Benim Garajım kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda araçlarınızın MAF sensörü nasıl profesyonel bir şekilde temizleyebileceğinizden bahsedeceğim. İyi seyirler. Eğer MAF sensörünüzde sorun varsa aracınızda ne tarz sorunlarla karşılaşabilirsiniz? Bunlardan bahsedelim. İlk olarak şu durumla karşılaşabilirsiniz. Rölantide dalgalanma. Bu tabi gaz kelebeğinden de kaynaklanabilir. Ancak MAF sensöründe sorun varsa ya da kirlenme gibi durumlar varsa yine rölantide dalgalanmalar görebilirsiniz. Aracınız otomatik şanzımansa devirlerde sorunlar görebilirsiniz. Dalgalanmalar görebilirsiniz. Vites geçişlerindeki devirlerde bazı farklılıklar gözlemleyebilirsiniz. Bunların yanında eğer MAF sensörünüzde arıza ya da kirlenme varsa gelen havayı doğru bir şekilde okuyamayacağından dolayı aracınızda performans kaybı ya da aşırı yakıt tüketimi gözlemleyebilirsiniz. Bunun en belirgin hali ise aracı çalıştırdığınızda eğer çiğ yakıt kokusu alıyorsanız MAF sensörünüzün kirlenmiş olabileceğini göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Çünkü MAF sensörü yüksek miktarda hava akışı algıladığından dolayı bu durumu aracın beynine gönderiyor ve yüksek hava miktarına da yüksek miktarda yakıt gönderiyor. Ancak gelen hava miktarı az olduğundan dolayı yakıt yanmadan dışarı atılıyor ve çiğ yakıt kokusunu bu sebeple alıyor olabilirsiniz. Tek sebebi bu değil ancak MAF sensörü de bu durumun oluşmasına sebep olabiliyor. Eğer bu tarz durumlarla karşılaştıysanız MAF sensörünü temizleyerek işlemlere başlayabilirsiniz. MAF sensörünü yerinden sökmek ve temizlemek için bu masada görmüş olduğunuz malzemelerin olması gerekiyor. Pense kullanabilirsiniz ancak benim size tavsiyem kelepçeleri sökebilmek için şöyle bir pense kullanmanız her zaman yararınıza olacaktır. Daha kolay bir şekilde işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Yine bunlarla da yapabilirsiniz ancak bu pense kelepçe pensesi olduğundan dolayı işlemler daha kolay bir şekilde gerçekleşiyor. Bunların yanında bazı arkadaşlar MAF sensörlerini temizlerken balata spreyi kullanıyor. Tabi marka ve model fark etmiyor. Sadece 404 için söylemiyorum. Würth olabilir ya da farklı bir markanın balata spreyi de olabilir. Benim size tavsiyem kesinlikle bu işlem için balata spreyi kullanmamanız olacaktır. Çünkü balata spreyi daha fazla kalıntı bırakıyor ve daha ağır işlerde kullanılıyor. Hassas devreler için şu şekilde üretilen bazı spreyler var. Bu da MAF sensörü temizlemek için üretilen bir sprey. Daha az kalıntı bırakıyor ve daha profesyonel temizleme sağlıyor. Yine bu iki ürünün denemesini de şimdi sizlere göstereceğim. Nasıl kalıntı bıraktığını ve nasıl daha az kalıntı bıraktığını, yani %100 kalıntı bırakmıyor demiyorum ama balata spreyine göre kalıntısı oldukça az. Ondan dolayı benim size tavsiyem kesinlikle MAF sensörü temizleme spreyi kullanmanız yönünde olacaktır. Lütfen buraya dikkat edin. Şimdi bu iki ürünün denemesini birlikte yapalım. Sizler karar verin. Şimdi bu iki ürünün denemesini yapmaya başlayalım. Şimdi durumu daha iyi anlayabilmek için siyah bir zeminde bu iki spreyi deneyelim. İlk olarak MAF sensörünü temizlemek için üretilen spreyi deneyelim.
Bunun hemen sol tarafına da balata spreyini sıkalım. Gördüğünüz gibi balata spreyinin bıraktığı lekeyi buradan fark edebilirsiniz. MAF sensörü için kullanılan sprey daha geç kuruyor ancak daha az kalıntı bırakıyor. Bunu size ışıkla da göstermek istiyorum. Şuradaki kalıntının ne kadar az olduğunu görebilirsiniz. Evet. Siz aslında balata spreyi ile MAF sensörünü temizlediğinizi düşünüyorsunuz ancak temizlenmediğini de buradan görebilirsiniz. Şimdi MAF sensörünü MAF sensörü için geliştirilen spreyle temizlemeye başlayalım. Eğer aracınızın MAF sensörünün nerede olduğunu bilmiyorsanız şimdi size göstereceğim şekilde hızlıca bulabilirsiniz. MAF sensörünü bulabilmek için aracınızın motoruna gelen havanın yolunu takip etmeniz gerekiyor. Benim aracıma hava ilk olarak bu bölümden giriş yapıyor. Buradan gelerek hava filtresine ulaşıyor. Hava filtresinden süzüldükten sonra şu boruyu takip ederek gaz kelebeğine, ardından emme manifolduna ve silindirlere veriliyor. MAF sensörünüz hava filtresiyle gaz kelebeğinin arasında bulunuyor. Bakın benim aracımın MAF sensörü görmüş olduğunuz gibi hava filtresinden hemen sonraya konumlandırılmış ve oldukça uzun bir parça olduğunu da buradan görebilirsiniz. Bazı araçlarda MAF sensörünün takılı olduğu bölüm oldukça kısa. Sadece o bölümü çıkartarak temizliğini hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ancak benim aracımda görmüş olduğunuz gibi büyük bir parça olduğundan dolayı şuradaki vidayı ve gaz kelebeğinin hemen üstündeki vidayı sökmem gerekiyor. Bunun yanında bir de şuradaki kelepçeyi açarak şu hortumdan kurtarmam gerekiyor. Sökmeden yapmanızı önermiyorum. Benim size tavsiyem MAF sensörünü temizlemeyi düşünüyorsanız mutlaka sökerek temizlemeniz olacaktır. Çünkü daha rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz ve daha kolay bir şekilde kurutabilirsiniz. Ben de sökerek temizlemeyi düşünüyorum. Şimdi MAF sensörümüzü sökerek temizleyelim. MAF sensörünü yerinden sökebilmek için burada ve burada bulunan iki adet civatayı gevşetmemiz gerekiyor. Bunu 7 milimetrelik lokmayla yapabilirsiniz. Şuradaki soketleri çıkartıyorum. Şurada tırnağı var. Buraya bastırarak kolayca yerinden çıkartabilirsiniz. Aynı şekilde şuradaki soketi çıkartmak için de üstte ve altta tırnaklar bulunuyor. Bunlara bastırdığınızda bunu da yerinden kolayca çıkartabilirsiniz. Biraz gevşetmeniz yetecektir. Bu parçayı tamamen buradan çıkarmak için şuradaki kelepçeyi açmanız gerekiyor. Bunu bir pense ya da karga burnuyla çıkartabilirsiniz. Ancak pense ya da karga burnu bu iş için sizi biraz zorlayabilir. Çünkü kayma olabilir. Bakın şu şekilde sıkarak açabilirsiniz. Ya da şu tarz kelepçeler için daha kullanışlı penseler bulunuyor. Direkt bu uçları buraya taktığınızda kolayca çıkartabilirsiniz. Kilitlenme özelliği olduğundan dolayı da sürekli sıkmak zorunda değilsiniz.
Evet, MAF sensörümüz şurada. Şimdi bunun içini güzelce temizleyelim. MAF sensörünü şuradan görebilirsiniz. Eğer bu tarz hassas devrelere sprey uygulamayı düşünüyorsanız 25-30 cm uzaklıktan sıkmaya çalışın. Çünkü hassas devreler olduğundan dolayı basınçla telleri kopabilir, zarar görebilir. Onun için 25-30 santimetreden sıkmaya çalışın. Yani bunu şu şekilde içine koyarak sıkmayın. Uzaktan sıkarak temizleyebilirsiniz. Şimdi temizlemeye başlıyorum. Temizleme işlemini iki kere daha yapacağım. Şimdi ikinciye başlıyorum. Şimdi son kez yapalım ve MAF sensörünün temizleme işlemini tamamlayalım. Evet, MAF sensörümüzü temizledik. Şimdi bunu kurumaya bırakıyoruz. Tam kuruması 10 dakika 15 dakikayı bulabilir. Rüzgarlı bir havada biraz daha hızlı kuruyabilir. Ancak tam kurumadan yerine takmanızı önermiyorum. Yaklaşık olarak 15 dakika kurumaya bıraktık. Gördüğünüz gibi MAF sensörümüzün etrafında sıvı herhangi bir şey görünmüyor. Zaten takana kadar biraz daha kuruyacaktır. Artık MAF sensörünün yerine takabiliriz. İlk olarak şurada çıkarmış olduğum boruyu takmak istiyorum. Evet. Şuradaki kelepçeyi alalım. Ve bunun yerine şu kısımdan biraz zor girdiği için buraya biraz greslemek istiyorum. Şimdi artık yerine takabiliriz. Bakın çok kolay bir şekilde yerine geldi ve bunu bırakıyorum. Evet. Şimdi önce gaz kelebeğine gelen kısmı.
Ve daha sonra hava filtresine gelen bölümü takıyorum. Evet. Şimdi bu iki kelepçeyi 7 mm ile sıkıyorum. Şimdi soketlerimizi yerine takıyoruz. İşlemleri tamamladık. Şimdi aracımızı kısa bir teste çıkartalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi MAF sensörünün temizliğini tamamladık. Sizler de aynı durumdan muzdaripseniz mutlaka MAF sensörünüzü temizlemekle işe başlayın. Herhangi bir parça değiştirmenizi önermiyorum. İlk olarak bu basit temizliği yapın. Eğer farklı bir sorun varsa o sorunların çözümüne yönelebilirsiniz. Ancak ilk olarak MAF sensörünüzü temizlemekle işlemlere başlayın diyorum. Bu işlemi yaparken de biraz önce belirttiğim gibi kesinlikle balata spreyle MAF sensörünüzü temizlemeyin. Nasıl kalıntı bıraktığını biraz önce sizlere gösterdim. Onun için bu tarz hassas olan parçaları temizlerken kesinlikle balata spreyi kullanmayın. Kalıntı kalabiliyor. Doğru ölçüm yapmayacak. Yine aynı sorunlarla karşılaşabilirsiniz ya da sorunun biraz daha arttığını görebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bunlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz yukarı doğru baş parmağınızı alırım. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.